Merhaba, Henry Adams üzerine yapacağımız bu özel incelemeye hoş geldiniz. Bugün elimizde oldukça ilginç bir metin var. Adams'ın kendi yazdığı Henry Adams'ın eğitiminden bölümler. Ama bu, yani bildiğiniz otobiyografiler gibi değil pek. Düşünün, 19. yüzyılda doğmuşsunuz, hem de ne aile, başkanlar çıkarmış bir aile. En iyi okullara gitmişsiniz ama sonra diyorsunuz ki, ya bu eğitim beni 20. yüzyıla, yani bu yeni çağa hiç hazırlamadı. İşte Adams'ın hikayesi biraz bu. Sürekli değişen bir dünyayı anlama çabası ve kendi yetersizliğiyle bir yüzleşme aslında.
Evet, gerçekten de ilginç bir çıkış noktası. Adams ailesi dediğiniz gibi hani Amerikan tarihinde çok özel bir yerde. Babası büyükelçi, büyük babası başkan, onun babası da başkan. Müthiş bir miras. Ama Adams bütün bu imkanlara rağmen kendini hep çağın gerisinde hissediyor. Özellikle de bu teknolojinin, toplumsal değişimin hızına yetişemediğini düşünüyor. Bizim de buradaki amacımız aslında Adams'ın bu kişisel tecrübeleri üzerinden eğitim, tarih, güç gibi konulardaki sarsıcı düşüncelerini biraz açmak. Acaba onun bu 100 yıl önceki arayışı bizim bugünkü kafa karışıklıklarımızla ne kadar örtüşüyor, ona bakmak.
E tabi, hepimiz zaman zaman böyle hissetmiyor muyuz? Bilgi yağıyor ama ne yapacağımızı bilemiyoruz. Gelecek belirsiz. Belki de Adams'ın o dönemki hisleri bize çok tanıdık gelecek. Hadi o zaman Adams'ın dünyasına bir girelim bakalım. Bu bitmeyen eğitim serüveninden bugün için ne çıkarabiliriz? Adams ilginç bir şey de söylüyor. Eğitimin asıl amacı diyor, araçları kullanmayı öğretmek olmalı. Gerisi bireyin kendi enerjisini verimli kullanmasıdır diyor. Peki kendi eğitimi bu ideale yaklaşabilmiş mi?
İşte orada işler biraz karışıyor. Adams aldığı o çok prestijli eğitime, özellikle de Harvard'a karşı inanılmaz derecede eleştirel. Boston'daki okul yılları, Harvard, hatta Almanya'daki lise deneyimi, bunların çoğunu büyük ölçüde boşa harcanmış zaman olarak görüyor.
Harvard'ı bile mi? Vay canına.
Evet, evet. Ona göre bu okullar, özellikle de Harvard, onu içinde bulunduğu 19. yüzyılın karmaşıklığına hazırlamamış. Sanki hala 18. yüzyılda yaşayacakmış gibi bir eğitim aldığını düşünüyor. Diyor ki, evet saygın vatandaşlar yetiştiriyorlar belki ama liderlik vasfı ya da çağın yeni sorunlarıyla başa çıkma becerisi bunlar eksik kalıyor.
Anladım. Yani Harvard gibi bir yer bile yetersiz kalmış onun gözünde. Bu gerçekten şaşırtıcı. Peki ne bekliyormuş ki eğitimden? Yani sadece bilgi depolamak değil anladığım kadarıyla.
Şöyle düşünüyor. Öğrenci dediğin bir enerji formu. Eğitimin görevi de bu enerjiyi doğru yönlendirmek, önündeki engelleri kaldırmak. Yani eğitim bilgi yüklemek yerine düşünme yeteneğini, problem çözmeyi, kısacası enerjiyi verimli kullanmayı öğretmeliydi diyor. Ama kendi deneyiminde bunu pek bulamamış, hatta zihninin aceleye getirildiğini, derinlemesine düşünme fırsatı verilmediğini söylüyor.
Bu durum yani günümüzde bilgiye bir tıkla ulaşıp ama onunla ne yapacağımızı bilememe halimize ne kadar benziyor aslında. Elimizde acayip araçlar var ama kullanma kılavuzu eksik sanki. Adams'ın bu eleştirisi 100 yıl sonra bile geçerli gibi duruyor. Peki bu yetersizlik hissi sadece okul hayatıyla mı ilgiliydi yoksa hayatının geneline mi yayılmıştı?
Aslında hayatının geneline yayılan bir ikilik, bir zıtlık hissi var Adams'ta. Çocukluğunu anlattığı bölümler çok canlıdır. Bir tarafta Quincy var, kırsal, özgür yaz mevsimi gibi. Diğer tarafta Boston, şehirli, kurallı kış gibi. Bu ikisi arasında sürekli gidip gelmek onun çifte doğa dediği bir yapı oluşturmuş. Yani kışın o zorlu koşullarda hayatta kalmaya çalışan disiplinli bir yanı var. Bir de yazın rahatlığına, o tropikal serbestliğe sahip bir yanı.
İlginç bir içsel bölünme durumu. Peki bu zıtlıklar sadece coğrafi mi yoksa başka alanlarda da mı görüyor bunu?
Kesinlikle başka alanlarda da var. Avrupa seyahatlerinde de benzer şeyleri yaşıyor. Mesela İngiltere'nin başta ona kasvetli gelen, biraz kibirli bulduğu atmosferi, Almanya'nın o dönemki daha taşra hali, İtalya'nın o hem büyüleyici sanatı hem de ahlaki karmaşıklığı sürekli bir karşılaştırma içinde. İngilizlerin o kendine has tuhaflıkları, hani eccentricity dediği durum, o kendilerine aşırı güvenleriyle Amerikalıların veya Parislilerin tavırlarını hep ölçüp biçiyor. Bu deneyimler ona şunu gösteriyor aslında, tek bir doğru yok, tek bir yaşam biçimi yok, her şey kendi bağlamında anlamlı.
Bu sürekli zıtlıkları yaşamak, dünyayı anlama çabasını nasıl etkilemiştir acaba? Sanki böyle sabit bir noktaya tutunmakta zorlanmış gibi bir his veriyor.
Tam olarak öyle. Bu durum onu belki de bir tür entelektüel göreceliğe itiyor. Şunu fark ediyor. Her şey karşıtıyla birlikte var, kış ve yaz gibi, kural ve özgürlük gibi, beynin iki lobu gibi birbirini dengeliyor sanki. Bu da sonraki yıllarda, özellikle tarihte böyle basit, her şeyi açıklayan tek bir yasa, tek bir formül arayışına şüpheyle bakmasına neden oluyor. Hayat gibi tarihte çelişkilerle dolu diyor adeta.
Ve tabii bir de aile mirası var. Yani Amerikan siyasetinin tam göbeğinde bir aileden geliyor. Bu durum onun eğitimini nasıl şekillendirmiştir?
Hem de nasıl? Çok derinden şekillendirmiş. Büyük babası John Quincy Adams, yani eski başkan, onunla ilgili çocukluk anıları var mesela. Büyük babasının onu okula götürdüğü bir anı anlatır. O yaşta bile büyük babasının o entelektüel ağırlığını ama aynı zamanda mesafeli ve biraz da baskıcı tavrını hissettiğini söyler. Babası Charles Francis Adams'la daha farklı, daha dengeli, kendine hakim, İngilizlere pek sempati duymayan prensipli bir diplomat.
Ailenin Boston'ın o güçlü finans merkeziyle, hani State Street denilen çevreyle olan tarihi mücadelesi, kölelik karşıtı duruşu, bunlar da onun dünya görüşünün temelini oluşturuyor. Çocukluğundan itibaren politikanın ahlaki ikilemlerin içinde büyümüş yani.
Özellikle babasının iç savaş sırasında Londra'daki büyükelçiliği dönemi çok kritik olmalı onun için. Orada özel sekreter olarak çalışıyor, değil mi?
Evet ve bu deneyim onun için resmen bir siyaset ve diplomasi okulu oluyor. Düşünün, İngiliz politikasının o kurt isimleri var ya, Lord Palmerston, Lord John Russell, William Gladstone, onlarla doğrudan muhatap. Trent krizi gibi olaylarda hani şu ABD'nin İngiliz gemisinden konfederasyon diplomatlarını alıp neredeyse savaş çıkardığı durum, tansiyonun nasıl yükseldiğini, o diplomatik manevraları birebir görüyor. Konfederasyon için İngiliz tersanelerinde gizlice savaş gemileri yapılırken, meşhur Alabama gibi, babasının verdiği o zorlu mücadeleye tanık oluyor. Bu süreçte İngiliz politikacılarının samimiyetini sorguluyor, motivasyonlarını anlamaya çalışıyor, hatta zaman zaman ikiyüzlülüklerini görüyor. Özellikle Gladstone'ın iç savaş konusundaki o değişken tavrı, hatta bir konuşmasında konfederasyonun zaferini ilan etmesi falan, Adams için İngiliz devlet adamlarına duyulan güvenin ne kadar pamuk ipliğine bağlı olabileceğini gösteren unutulmaz bir ders oluyor.
Vay be! Londra'daki bu yoğun stresli diplomasi trafiğinden sonra döndüğü Washington'da da pek aradığını bulamıyor anlaşılan.
Bulamıyor. Tam bir hayal kırıklığı aslında. Savaştan sonra Başkan Grant dönemindeki Washington'ı adeta bir ahlaksızlık bataklığı olarak tanımlıyor. Etrafındaki yozlaşma, politikacıların o dar çıkar hesapları, ilkelerin bu kadar kolay çiğnenmesi onu dehşete düşürüyor. Charles Sumner gibi hani kölelik karşıtı mücadelede ön saflarda yer almış, idealist ama yalnız bırakılmış figürlerin halini görmek de onu ayrıca üzüyor. Çünkü kendisi de Sumner gibi Boston'ın o ana akımından biraz dışlanmış, kölelik karşıtı bir çevreden geliyordu. Ama bir yandan da Thurlow Weed gibi tiplerle tanışıyor. Son derece pragmatik, gücü ve insan ilişkilerini müthiş kullanan ama ilkelere pek de aldırmayan politikacılar bunlar. Bu da ona siyasetin başka, belki daha gerçekçi ama pek de iç açıcı olmayan bir yüzünü gösteriyor tabii.
Yani bir yanda o yüksek idealler, diğer yanda gücün ve pragmatizmin o acımasız gerçekleri. Adams tam bu ikilemin ortasında kala kalmış. Peki bu siyasi ve diplomatik deneyimler onu nasıl bir entelektüel arayışa yöneltti, ne arıyordu?
İşte bu deneyimler onu olayların yüzeyinin altına bakmaya, daha derin yapılar aramaya, bir tür tarih yasası bulmaya itiyor. Başlangıçta tarih okuyor. Özellikle 18. yüzyıl düşünürlerini inceliyor. Sonra bilime yöneliyor. Ünlü jeolog Sir Charles Lyell'ın etkisiyle jeolojiye merak salıyor ve tabii o dönemin büyük olayı Darwinizme.
Acaba bilim, tarihin ve toplumun bu karmaşıklığını açıklayacak anahtarı verebilir miydi? Bu sorunun peşine düşüyor.
Ama orada da aradığını tam bulamıyor galiba, değil mi? Özellikle Darwinizm konusunda bazı şüpheleri var sanki.
Evet, ciddi şüpheleri var. Lyell'ın tek düzelik ilkesi, yani jeolojik değişimlerin hep aynı yavaş hızda olduğu fikri ve Darwin'in doğal seçilim teorisiyle epey bir boğuşuyor. Özellikle Silüryen döneme ait Pteraspis diye zırhlı bir balık fosili var, o onu çok düşündürüyor. Bu balığın fosil kayıtlarında böyle aniden ortaya çıkıp sonra yine aniden kaybolması ona göre Darwin'in öngördüğü o yavaş, kademeli değişim fikriyle tek de uyuşmuyor. Fosil kayıtlarındaki bu ani sıçramalar, bu boşluklar evrimin o kadar da kesintisiz ve tek düze ilerlemediğini düşündürüyor ona.
Yani bilimde bile o aradığı net, her şeyi birleştiren yasayı bulamıyor. Bu durum onu nasıl bir sonuca götürüyor peki?
Onu evrimleşmeyen evrim ya da tek düzü olmayan tek düzelik gibi böyle ironik, çelişkili ifadelere götürüyor aslında. Şunu görüyor: bilim de aynı tarih gibi mutlak cevaplar sunmak yerine yeni sorular, yeni karmaşıklıklar ortaya çıkarıyor. Bu arayış özellikle yüzyılın sonuna doğru 1893 Chicago ve 1900 Paris Dünya Fuarlarında karşılaştığı iki çok güçlü sembolle bambaşka bir boyut kazanıyor. Dinamo, The Dynamo ve Bakire Meryem, The Virgin.
Dinamo ve Bakire Meryem. Bayağı zıt imgeler bunlar. Ne ifade ediyor Adams için?
Onun için modern çağın temel çatışmasını, temel gerilimini temsil ediyorlar aslında. Dinamo, fuarda gördüğü o devasa elektrik jeneratörü, 20. yüzyılın o yeni, baş döndürücü, ölçülebilir neredeyse sonsuz gücünü simgeliyor. Yani teknolojiyi, endüstriyi, bilimi. Bakire Meryem ise özellikle Orta Çağ katedrallerinde hissettiği o gücü temsil ediyor. Hani görünmez ama toplumu bir arada tutan, sanatı, mimariyi, inancı besleyen o muazzam manevi, duygusal birleştirici gücü. Adams'a göre modern insan dinamonun gücünü anlıyor, hatta ona tapıyor bir nevi. Ama Bakire'nin temsil ettiği o içsel birleştirici gücü kaybetmiş durumda. İşte bu iki güç, madde ve mana, teknoloji ve ruh arasındaki kopukluk modern dünyanın en büyük açmazı ona göre. Çokluk sürekli artarken birliği sağlayan anlam kayboluyor.
Bu çok çarpıcı bir tespit gerçekten. Modern dünyanın o kaotik enerjisiyle kaybolan birleştirici anlam arasındaki gerilim. Vay! Peki tüm bu entelektüel arayışlar, bu hayal kırıklıkları içinde Adams'a gerçekten bir şeyler öğreten, onun eğitimine katkı sağlayan ne oldu? Formal eğitimin veremediğini nerede buldu?
Adams sık sık kazara eğitimin, accidental education'ın öneminden bahsediyor aslında. Yani planlanmamış karşılaşmaların, kişisel ilişkilerin, formal eğitimin veremediklerini verdiğini ima ediyor. Mesela büyük babasıyla yaşlılığında kurduğu o dostluk, ona hem geçmişin değerlerini hem de politikanın sert gerçeklerini bir arada sunuyor. Londra'da dönemin o sansasyonel şairi Algernon Swinburne ile tanışması var. Swinburne'un o entelektüel ateşi, keskin sanatsal yargıları, kurallara kafa tutan tavrı, Adams için bu neredeyse nihai bir eğitim anı oluyor.
Yani insanlar kitaplardan ve derslerden daha etkili öğretmenler olabiliyor onun için. Başka kimler var bu kazara eğitimde rol oynayan önemli isimler?
Mesela İtalya'da devrimci lider Garibaldi ile karşılaşıyor. Garibaldi'nin karakterini çözmekte çok zorlanıyor. Dışarıdan sakin, basit görünüyor ama içinde çocuksu fantaziler barındırıyor. Gerçek düşüncelerini asla ele vermiyor. Anlaşılması çok güç bir lider figürü. Bu tür insanlar Adams için hayatın sunduğu en zorlu bulmacalar gibi. Bilim dünyasından Sir Charles Lyell, edebiyat ve cemiyet hayatından Monckton Mills gibi isimler de ona farklı pencereler açıyor. Ama belki de en önemlisi iki yakın dostu: Clarence King ve John Lafarge.
Kimdi bu isimler? Neden bu kadar önemliler Adams için?
Clarence King bir jeolog, sanatçı, maceraperest, adeta bir Rönesans insanı gibi tarif ediyor onu. Adams'a Amerika'nın batısını, doğasını, jeolojisini tanıtıyor, enerjisi ve çok yönlülüğüyle onu gerçekten büyülüyor. John Lafarge ise bir sanatçı ve çok derin bir düşünür. Adams, Lafarge için Amerikan tek düzeliğine karşı duran karmaşık zihni gibi bir ifade kullanıyor. Sanat, din, felsefe üzerine yaptıkları uzun sohbetler Adams'ı derinden etkiliyor. Ünlü heykeltıraş Augustus St. Gaudens ile dostlukları ve birlikte yaptıkları işler de sanatın anlamı üzerine düşüncelerini şekillendiriyor. İşte bu insanlar, bu sohbetler, bu paylaşımlar Adams'ın formal eğitimin bıraktığı boşluğu dolduran asıl eğitim kaynakları oluyor bir nevi. Yani özetleyecek olursak Henry Adams'ın hikayesi bütün o ayrıcalıklı başlangıcına, geniş deneyimlerine rağmen kendini sürekli çağının gerisinde hisseden bir zihnin öyküsü. Modern dünyanın hızına, karmaşıklığına ayak uydurmaya çalışan, ömür boyu süren bir anlama çabası. Eski eğitim modellerinin artık yetersiz kaldığını, dinamo gibi yeni teknolojik güçlerin, Bakire Meryem'in temsil ettiği o eski manevi birliği, anlamı sarstığını görüyor. Ve bu kaos içinde kendine bir yer, bir anlam bulmaya çalışıyor.
Haksızlık. O kafa karışıklığı, hissi bugün bizim bu yapay zeka, iklim değişikliği, bilgi seli gibi devasa dönüşümler karşısında hissettiklerimizden çok da farklı değil gibi. Ne dersiniz?
Onun bu bitmeyen çabası sanki bize şunu hatırlatıyor. Eğitim sadece okul sırlarında bitmiyor. Hayat boyu süren bir adaptasyon, eleştirel düşünme ve sürekli bir anlam arama süreci bu. En iyi, en prestijli eğitimin bile tek başına yetmediğini söylüyor adeta.
Kesinlikle öyle. Adams 1900'lerin başında bile aldığı o seçkin eğitimin kendisini bekleyen dünyaya, o baş döndürücü teknolojiye, o karmaşık güç dengelerine hazırlamadığını ısrarla söylüyordu. O zamandan bu yana değişim hızı katlanarak arttı. Günümüz eğitim sistemlerinin bu hıza ne kadar ayak uydurabildiği ise hala çok tartışılan bir konu tabii.
Peki, o zaman son bir düşünceyle bitirelim dinleyicilerimiz için. Bugünün dünyasında sizi bu karşılaştığınız karmaşıklıklara, bu belirsizliklere karşı gerçekten donatan eğitim ne? Okul sıraları mı? İş hayatındaki tecrübeler mi? Kurduğunuz ilişkiler mi? Yoksa hepsinin bir karışımı mı? Ve dünyayı anlamlandırma çabamızın ne kadarı tıpkı Adams gibi hala kişisel, sürekli devam eden ve belki de biraz da yalnız yürütülen bir keşif yolculuğu olarak kalıyor. Belki de Adams'ın bize bıraktığı en kalıcı ders, bu soruları sormaktan hiç vazgeçmemektir.